Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda çok güzel bir şey yapıyoruz. Türkiye'de yerli üç boyutlu yazıcı üreten Zaxe'nin ofisine geldim ve arkamda üretim bölümü yer alıyor. Şimdi içeriye girelim. Baki, markanın kurucusu, bize içeride neler oluyor anlatsın. Baki selam.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Baki Gezgen, kendisi Zaxe'nin kurucu ortaklarından biri. Baki'nin elektronik merakı ile balkonda başlayan üretim hikayesi rekabetçi modeller üreterek ilerledi. Başta eğitim kurumları olmak üzere hızla tercih edilen bir marka haline aldı. Ardından gelen X bir Plus modeli ile Türkiye'nin önde gelen sanayi kuruluşlarına profesyonel yazıcılar üretildi. Yakın zamanda tanıttıkları ve siparişlerini yetiştirmekte güçlük çektikleri Z üç modeli ile başarılarına başarı katmaya devam ediyorlar. Bu videoda Zaxe Z üç modelinin onlarca parça ile birleştirilerek sıfırdan satışa hazır hale gelinceye kadar olan serüvenini göreceğiz. Ardından şirketin tüm bölümlerini gezeceğiz. Hadi başlayalım.
Şimdi burayı gezeceğiz. Burası üretim bölümü. üç boyutlu yazıcı sıfırdan bitmiş haline burada erişiyor aslında.
Evet. Evet, evet.
İstersen aşama aşama biraz anlat çünkü bu işin en baş noktası <laughs> sensin.
Tabii. Teşekkür ederim. Estağfurullah. Dışarıdaki üreticilerimizden bizlere gelen parçaları biz burada birleştiriyoruz. Tüm ürünleri kendimiz tasarlıyor, kendimiz üretiyoruz. Ee, ve e, geliştirdiğimiz tüm ürünler de dışarıdaki aslında üreticilerimizden bizlere geliyor. Ve daha sonra birçok kalite kontrol prosesinden geçerek aslında bir üretim e, bandında sırayla üretilerek en son aşamaya kadar geliyor. Ve üretimi bu şekilde tamamlıyoruz. Burası ilk istasyonumuz. Burada cihazı oluşturan birçok parçanın kontrolleri yapılıyor. İşte cihazda kullandığımız L E D, R G B L E D'leri, yine bizim tasarımımız olan L E D'leri burada test ediyoruz. Tüm hepsinin doğru yandığından emin oluyoruz. Baskı tablasının montajı olduğu Z ekseninin taşıyıcısını yine burada önce düzlük kontrollerini yapıyoruz. Sonra rulmanlarını tamamen tek tek burada takıyoruz ve doğrusallık kontrollerini yapıyoruz. Yine anakartımızın aslında bütün birçok çıkışı bulunmakta, burada görebilirsin. Ee, şöyle tutayım, hatta daha güzel görünsün.
Şurada Zaxe logosunu
Ee, Zaxe'sini görelim. Ee, bunun birçok fonksiyon testleri burada yapılıyor. Ee, dizgiden tam olarak doğru geldiği ve sorunsuz bir şekilde çalıştığına emin oluyoruz buradaki test istasyonlarında.
Bunun tasarımı size ait galiba, değil mi?
Tabii tabii. Aynen. Bizim Ar-Ge bölümümüzde tasarlama var.
Aynı zamanda üzerinde siz yerleştiriyorsunuz galiba bileşenleri.
Ee, bileşenleri biz yerleştirmiyoruz. Dizgi, aslında bu kartın üzerine bu komponentleri koyma işlemine dizgi deniyor.
Ha.
Dizgi işlemi yapan Türkiye'de birçok firma var. Biz de bir firmayla anlaştık. Onunla birlikte çalışıyoruz. Bizim istediğimiz ve tasarladığımız şekilde üretilen anakart ve komponentlerle birlikte çalışıyor. Tabii şu anda çip krizi olduğu için komponent bulmakta da bayağı zorlanıyor hem firma hem de biz. Ama bir şekilde üstesinden gelmeye çalışıyoruz.
Yani aslında etkilendiniz bir nebze bu çip krizinden.
Biraz etkilendik. Özellikle Bizim kullandığımız işlemciler ARM işlemciler, S T firmasının ürettiği.
Hı hı.
Dünyada artık hemen hemen ARM'sız çalışmayan bir makine kalmadı gibi. O yüzden haliyle biz de ondan etkilendik. Ee, burada çok basit şekilde bazı kablo kontrol testimiz var. Bu arada test istasyonlarımızı da kendimiz tasarlayıp geliştiriyoruz.
Hı.
Çünkü e, ürettiğimiz elektronik kartın ya da diğer bileşenlerin problemlerini ancak biz kendi yaptığımız şeylerle ölçümleyebiliyoruz. Burada da yine e, küçük bir kablo test cihazımız var. Bu kablo üretime girmeden önce burada takılıyor. İşte buradaki kırk tane pinin doğru bir şekilde, yirmi tane pinin doğru bir şekilde çalıştığından emin oluyoruz. Yine fanlar ve benzeri bileşenler. Aslında bir ana depomuz var. Ana depodan buraya bütün e, üretilecek olan ara parçalar, ara mamul denilen, yarı mamul denilen parçalar o haftanın üretim programına göre buraya geliyor. Ondan sonra burada da haftalık olarak üretilip depoya giriş sağlanıyor. Sürekli bu sirkülasyon dönüyor aslında içeride.
Evet. Burasının çalışma şekli de biraz farklıymış. O da biraz şaşırttı beni. Mesai saatleri aslında <laughs> kendine az.
Ne gibi? <laughs> Evet. Aynen. Mesai saatlerimiz biraz kendine az. Yani tabii ki dokuz altı gibi bir mesai çalışma sistemimiz var. Sonuçta piyasalar, insanlar dokuzda işlerine gidiyorlar. Ama biz genelde işte birazcık dokuzu geçirebiliyoruz bazen. Özellikle Ar-Ge olarak. Ee, üretimin çalışma mesaisi daha başka. yedi ile dört arasında çalışıyorlar.
Sabah yedi.
Sabah yedi, öğleden sonra da dörtte çıkıyorlar. Hem trafiğe kalmamak için hem de bu Covid'den dolayı da ilk başta böyle bir karar alınmıştı.
Evet.
Baktık ki bizim için daha iyi oluyor. Gerçekten yedi dört verimli de oluyor. Ee, üretimin çalışma mantığı tamamen bu şekilde devam ediyor. Biz de bunu hiç bozmadık. Keyifli bir şekilde gidiyor.
Süper. Yani burada herkesin bu vakte uyum sağlaması güzel olmuş bence.
Evet, ya aslında kolektif bir yapı var biraz Zaxe'de.
Evet.
Herkes Türkiye'den bir kaliteli teknoloji ürünü üreten bir e, firma yaratmanın peşindeyiz. Gerçekten üç boyutlu endüstride çok iyi ürünlerle hem global pazarda hem de ülkemizdeki adımızı aslında çok iyi yerlere taşımak istiyoruz. Bunun için de sürekli çalışıyoruz. O yüzden bütün ekip, ekip bu yapıda olduğu için, bu ruhla çalıştığımız için de sürekli olarak e, herkes her saate yaptığı işe çok değer veriyor. O yüzden çok kıymetli bir e, iş yapıyor herkes.
Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim o zaman. Burada biraz işleyiş farklılaşıyor galiba, değil mi? Bir tekerlekli sandalyeler var, ara arabalar var.
Evet. Arabalar var. Cihaz büyük olduğu için masanın üzerinde üretmesi, çevirmesi, döndürmesi kolay olmuyor. O yüzden üretim aslında e, ön hazırlık masada yapılıyor. Sonrasında üretim kısmında da arabaların üzerinde gerçekleşiyor. Küçük arabaların üstünde. Bu az önce çektiğimiz alan bizim hem kalite kontrol hem de ön hazırlığın bir kısmıydı. Şimdi bu noktada burası ilk mekanik aslında alan. Burada yine e, işte bizim tasarladığımız torna parçaları e, üretimden geliyor. Çeşitli renge boyanıyor, kaplanıyor üreticide. Sonrasında bize geldikten sonra da bunları işte motorlarla, kasnaklarla birlikte birleştiriyoruz ve üretimle hazır hale bekliyorlar. Sonrasında raylarımızı e, yine Sigma profillerimize burada belirli e, yönergelerde montajlıyoruz.
Kullandığımız bütün işte rayların, Sigma profillerin hepsinin hem doğruluk kontrollerini önceden yapıyoruz hem de hepsini en yüksek kaliteli komponent kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü ürettiğimiz şeyin bir üretim aracı olduğunun çok farkındayız. O yüzden kimsenin üretiminin de bizim yüzümüzden durmasını istemiyoruz. O yüzden de her şeyin en kalitesini kullanmaya çalışıyoruz. Sonrasında burada aslında süreç ikinci aşamaya geçiyor. Ee, ara mamulünü yaptığımız olan işte motorlar, Sigma profillere montajlı olan kısım kasaya montajlanıyor. Kasaya montajlandıktan sonra kayış sistemi gerdirilerek ondan sonrasında bir sonraki aşamaya geçmiş oluyor.
Bu kasayı burada üretmiyorsunuz değil mi?
Bu kasa bizim tasarımımız ama başka bir üreticiden geliyor.
Evet.
Burada ağır bir üretim yok. Yani işte kaynaktır, e, bükümler, lazer makineleri gibi üretimlerimiz yok. Biz aslında burada teknolojiyi montajlıyoruz. E, ama tüm ürünler tabii ki bizim tasarladığımız ürünler.
Hmm. Üst katlar da var bu arada. Üst katlarda da geliştirme, Ar-Ge, ara...
Evet, Ar-Ge ve satış pazarlama var.
Evet.
E, depomuz var. Bir baskı çiftliğimiz var. Orada <laughs> cihazın içindeki e, plastik parçaları kendimiz basıyoruz. Revize olduğu zaman onları revize ediyoruz.
Dediğin çok güzel bir şey oldu. Bunların içinde üç boyutlu yazıcıdan çıkarttığınız parçaları da kullanıyorsunuz aslında.
Evet. Mesela şurada gösterebilirim. Ee, artık elektronik montaj aşamasına geçiyoruz. Şu görmüş olduğunuz parçalar, burada bizim egzoz fanı adını verdiğimiz sistem şu şekilde montajlanıyor. Bunlar tamamen herhangi bir kalıba gitmeden bizim tasarladığımız e, objeler.
Evet, süper.
İşte içeride kullanılan parçaları düşük kalitede basıyoruz ama dışarıda görünecek olan parçaları iyi kalitede basıyoruz. Bu arada makine kendisini aslında basıyor bu arada. <laughs> e, bu Z üç ürünümüz. E, üründe kullandığımız dış kabuğu, yani baskı kafasının dış kabuğunu yine biz Z üçten basıyoruz.
Hı hı.
Gün içerisinde çalışırken birer birer veriyoruz çünkü yedi saatte tamamlıyor. Çıkarken de sabaha kadar basacak olan süreyi tamamlayıp hiç durdurmadan yirmi dört saat e, bu makineler çalışıyor. E, bunun gibi yukarıda yirmi otuz tane daha makine var. Onlar da sürekli e, basıyor. E, bu istasyonda artık mekanik sistemi şu hale gelen bir cihazın az önce gösterdiğim ön hazırlıktaki Z ekseninin montajları yapılıyor. Burada çeşitli yine üç D printer'dan bastığımız kılavuzlar kullanıyoruz. Bu kılavuzları kasaya montajlarını yaparak üretimin ve montajın en doğru şekilde olmasını kılavuzlar aracılığıyla sağlıyoruz. Ondan sonra bir sonraki aşamaya geçtiğimizde de artık yavaş yavaş elektronik parçaların e, montajına başlıyoruz. İşte power supply takılıyor, e, çeşitli expansion portları var, işte power soketleri ve görmüş olduğun gibi az önce fanlar takılmaya başlıyor. Ve aslında cihazın kalbi olan anakartın montajlanacağı aşamaya kadar her şey hazır olmuş oluyor. Ve bundan sonra artık yavaş yavaş elektronik montajına doğru bir dördüncü istasyona aslında geçiyor.
Ee,
Burada masaya geçtik artık.
aynen burada masaya geçtik çünkü biraz daha göz hizasını alıp her şeyi, e, her şeyin çok nizami ve düzgün olması bizim için çok önemli. Bizim şirketin gerçekten kablo düzlüğüyle ilgili bir takıntımız var. Her şeyin böyle e, kullanıcılarımız eğer cihazın arkasını açmak isterlerse göreceklerdir mükemmel bir şekilde kabloların e, dizildiğini.
Evet.
Burada artık kendi anakartımızı yavaş yavaş e, montajımızı yapıyoruz. İşte anakartlara soğutucu fanlarımız geliyor. E, sonrasında e, kablolar yavaş yavaş takılmaya başlıyor. Motor kabloları montajlanıyor. Ethernetler, expansion modüller montajlanıyor. Baskı kafası montajlanıyor. Ve sonrasında artık fonksiyonel test yapmak için bir sonraki aşamaya geçiyor. Ve bu istasyonda da artık kablosu toplanan cihaz yavaş yavaş e, giydirmesi başlanıyor. Biz giydirme dediğimiz bir operasyon yapıyoruz burada. E, görmüş olduğun gibi tüm elektronik kablosu çok güzel bir şekilde takılı olan cihazın artık alt kısımdaki e, büküm e, ekstrüzyon profilleri e, montajlanıyor. Ve içindeki e, dokusu çok hoşumuza giden alt kapamamızı kapatıyoruz.
Aa evet, bu çok güzel.
E, yine, yine bu da bizim tasarımımız. Türkiye'de üretilen bir ürün.
Öyle mi?
E, termoform yöntemiyle üretiliyor ve e, cihazın kamerası, ekran için gerekli olan power modülleri ve baskı kafasının tamamen detayları burada bitmiş oluyor. Hala daha baskı kafasının arkasını kapatmıyoruz çünkü artık bir sonraki istasyonda fonksiyon kontrolü yapmaya geçiyoruz buradaki montaj bittikten sonra. Burada artık cihazın tamamen üst ekstrüzyonları, e, tamamen tek parça olan ekranı takılıyor. Takıldıktan sonra da ilk startı burada veriyoruz cihaza. Ee, zaten birçok ön kontrolünü yapmış olduğumuz aslında donanımı, komponenti en son aşamada bir tur daha kontrol ediyoruz. Cihazı açıp küçük bir baskı veriyoruz. Burada ısıtıcıların ve her şeyin çalıştığından emin oluyoruz. Ancak cihazın çalışma koşullarından hala emin olamıyoruz ve artık cihazı test bölümüne gönderiyoruz. Tüm montajı tamamlandıktan sonra burada görmüş olduğun test bölümüne geliyor. Burada cihazlar yaklaşık kırk saat, otuz beş saat gibi çok uzun baskılara tabi tutuluyor. Cihazın içerisinde arayüzüne gizli bir yere koyduğumuz test süreci var. Oraya giriyor cihaz ve kendi testini yapmaya başlıyor. U S B, Ethernet, ısıtıcılar, hareket sistemleri, motorlar, içerisindeki voltajlar vesaire hepsinin düzgün olduğunu raporluyor buradaki operatör arkadaşa ve o operatör tamam dedikten sonra içerisindeki testin tamamlandığını hem kendi yazılımına gömüyor hem de cloud'dan bize bilgi veriyor.
Oh, süper.
Cihazdaki testi herhangi bir problem olmadı diye. Sonrasında da artık baskı testlerine geçiyoruz. Burada yaklaşık ilk baskı testimiz yirmi dokuz saatlik bir baskı testi oluyor. Cihazın e, Burada görmüş olduğun gibi baskı alanı kırk, otuz, otuz beş santim yüksekliğinde. Tam otuz beş santim yüksekliğinde bastığından emin olmak için bu şekilde bir yuvarlak çiziyoruz. Ve otuz beş santim yüksekliğinde yapıyor ve gerçekten ekstrüzyonun çok doğru olduğunu anlamak için de böyle bir silindir yaparak e, extruder'da bir problem oluşuyor mu, dişlilerde bir problem var mı onu test ediyoruz.
Hmm.
Ve tabii gelenekselleşmiş artık çok popüler olan bazı testler var. İşte bench testi, ipliklenme testleri, işte tolerans testleri gibi testleri yapıyoruz. Ve en sonunda da artık buradaki teknisyen cihaza onayını vererek cihazı çıkarıyor. Mesela burada şu an test sürecinde ısıtıcıları kontrol ediyor. Tabla ısınıyor. Extruder'ı üç yüz dereceye, tablayı da şu anda yüz yirmi dereceye getirmek için çalışıyor. Burada bir süre var. Yani extruder'ın belirli bir süresi var. Tablanın da belirli bir süresi var. Eğer bu sürenin dışına çıkarsak bu ürünü tekrar ilgili parçası değişmek üzere geri alıyoruz. Ama biz bu tablanın ısıtıcı testini zaten ilk baştaki test istasyonunda da bir kere daha yapıyoruz. Hani yolda bir tornavida düşer, bir şey olur, ne olacağını tam olarak bilemeyiz. O yüzden en sonunda da tam anlamıyla baskı alan cihazın işi bittikten sonra da yan tarafa paketleme deposuna geçiyor. Orada tamamen her tarafı temizlendikten sonra cihaz müşterisine doğru buradan yola çıkıyor.
Süper. Güzel bir şekilde hızlıca bitirdik aslında turu ama yaklaşık yarım günlük falan bir süreç mi?
Evet.
Nasıl oluyor?
Yani şu anda günde altı cihaza kadar üretim yapabiliyoruz. dört ile altı arasında değişiyor. Tabii bu kapasiteyi arttırmamız çok kolay çünkü her şey o kadar modüler ki iki katına, üç katına çıkarmamız sadece insan sayısıyla odaklı. Yavaş yavaş da otomasyonu sokmaya çalışıyoruz üretime. İşte robotlarla vesairelerle üretmek istiyoruz. Olabildiğince insan gücünü kontrole kullanalım. Geri kalan işte vida sıkma, işte bir şeyleri birbirine bağlama proseslerini robotlarla, kendi yaptığımız sistemlerle yapalım istiyoruz. Çünkü biz aslında yazıcı geliştirirken hareketli sistemler de geliştirmiş oluyoruz. O yüzden bu robotik sistemleri neden üretimde kullanmayalım diye de fikrimiz var. Bir sene sonra herhalde burada bambaşka bir üretim görebilirsin.
Öyle mi? O zaman bir sene sonra tekrardan geleceğiz.
Evet.
Baki'ye çok teşekkür ederim. Çok güzel şekilde anlattı ama yukarı katlarda isterseniz bir gezelim bakalım. Üst katlarda neler var? Ben de size göstermek istiyorum. Çok eğlenceli yerler var gerçekten. Burada da bir bölüm var ama bu ne acaba?
Burası teknik servis bölümü. Cihazlar belirli dönemlerde bakıma ihtiyaç duyuyorlar. Bakım yaptırmak isteyen müşterilerimiz ya da arızayla karşılaşan müşterilerimiz cihazlarını bize yolluyorlar. Biz cihazları burada kaldığı sürece onlara baskı hizmetini ücretsiz olarak onların filamentiyle sağlıyoruz.
Oo, süper. <laughs>
Bu, yani çünkü üretimin işte durmaması çok önemli.
Evet.
Onların filamentiyle birlikte cihazı gönderiyorlar. O filamentle biz yukarıdaki farmımızda ya da kendi cihazlarında e, bakımı gerçekleştirdikten sonra baskı alıyoruz ve onların modeliyle onların cihazlarını test ederek kendilerine gönderiyoruz. Yani cihaz bakımdayken üretimleri hiç durmuyor. E, aynı zamanda da cihaz sürekli güncellemesi varsa da burada hemen güncelleme gerçekleştirmiş oluyor.
Süper.
Şirketin en eğlenceli yerlerinden birisi galiba burası da, değil mi?
Evet, burası gerçekten hepimizin eğlendiği bir alan. Burada bazı aralar scooter oluyor, bazı aralar pimpon maçları oluyor. <laughs> Burası biraz daha böyle bizim için eğlence alanı gibi bir alan boylu boyunca. Ee, biz cihazlarımızda hem müşterilerimize ve bayilerimize göstermek istediğimiz örnek baskıları hem de sektörel olarak cihazların neler yapabildiğinin baskılarını sergilediğimiz bir showroom burası. Ee, iki tane Z üç modelimiz burada çalışıyor. Ee, hem burada gelen müşterilerimiz cihazlar hakkında bilgi alabiliyorlar, hem de baskı kalitemizi yakından incelemek isteyen insanlar ya da kendi bastırdıkları şeyi gelip burada satış pazarlama ekibimizle konuşmak isteyen insanları bu katta ağırlıyoruz ve onlarla hem cihazlarımız hakkında konuşuyoruz hem de cihazlarımızın özelliklerini onlara gösterdiğimiz alan burası. Yani burası herhalde iki üç ayda bir sürekli değişiyor. Çünkü
Evet, yani ben <laughs> geldiğimde iki üç ay önce geldim, bunlar yoktu.
bambaşka. Çünkü cihazlardan Ar-Ge özellikle test amaçlı birçok şey basıyor sürekli.
<laughs> Büyük çoğunluğu. Evet.
E, günün sonunda herkes kendine de bir şeyler basmaya başlayınca artık burayı da sürekli biz e, o anlamda değiştiriyoruz.
Süper.
E, burada böyle ufak bir mutfağımız var. Kahve, çay vesaire için e, orayı kullanabiliyoruz.
Hı hı.
E, bu alan e, satış, pazarlama, muhasebenin olduğu bölüm. E, aslında bizim kendi içimizde de neredeyse bir ajansımız var diyebiliriz. E, aynen tam burası.
Hatta tam şurası değil mi?
Hem dijital animasyonlar, hem işte e, kullanma kılavuzları, e, web sitesi içerikleri, web sitesinin tasarımı, kodlaması, her şeyini buradaki ekip yapıyor. altı kişilik bir ekibiz. Güzel de işler çıkardığımıza inanıyoruz. Burası da aslında satış mühendisleri arkadaşlarımızın olduğu yer. Burada bizim yaptığımız şey müşterilerimizin ihtiyaçlarını anlamak ve onlara en uygun cihazları onlara sunmak. Bunun için de genelde bir baskı sürecinden geçiyor. Müşteriler basmak istedikleri parçaları ya da hangi problemlerine çözüm getirmek istiyorlarsa üç boyutlu yazıcı teknolojisini kullanarak bizlerle iletişime geçiyorlar. Bizler hem onların örnek baskılarını ücretsiz basarak onlara gönderiyoruz, hem de ihtiyaçlarını daha doğru anlamak için onları buraya davet ediyoruz ya da biz gidiyoruz. Ee, tamamen aslında bir çözüm ortağı olarak müşterilerimizle birlikte çalışarak tüm süreci buradaki ekip arkadaşlarımız yönetiyor.
Şimdi akıllarda bir soru var tabii. Benim aklıma şu geliyor. Ben bir üç boyutlu yazıcı almak istediğimde mesela internete giriyorum.
Evet.
Bütçem hangisine yetiyorsa tıklıyorum, satın alıyorum ama burada diyorsun ki sen müşterilerin baskılarını yapıyoruz önce. Hangi yazıcıya sahip olmaları gerektiğine karar veriyoruz diyorsun. Bu müşteriler nasıl bir müşteriler? Benim gibi değil mi bunlar?
Ee,
<laughs> Biraz daha acaba profesyonel müşterileriniz de mi var?
E, tabii Z üç ürünümüz için, özellikle Z üç ürünümüz için daha profesyonel fabrika ya da e, bir KOBİ sahibi olan kişiler bizlere ulaşıyor.
Bu noktada kişilerin şirketleri için ya da işleri için aslında bir çözüm arayışında oldukları için de bu makinelerin onlara tabii ki para kazandırması da gerekiyor. O noktada en doğru para kazandıracak malzeme, model vesaire nedir? Onlar yaşadığı problemler neler? Bunları üç D printer teknolojisiyle nasıl çözebiliriz? Onları biz kendilerine anlatıyoruz. Çünkü Zaxe yazıcıları sadece A B S, P L A gibi ham maddeler değil, aslında üç yüz dereceye kadar ısınabilen, erime sıcaklığına sahip tüm ham maddeleri basabiliyorlar. Dolayısıyla aslında burada yüzlerce ham madde devreye giriyor. Hangi ham maddenin onlar için uygun olduğunu ve gerçekten o ham maddenin onlar için çözüm üretip üretmediğini de yine buradaki ekip arkadaşlarımızla birlikte onlarla birlikte çözüyoruz.
Bir danışmanlık da var yani üç boyutlu yazıcı danışmanlığı.
Gibi, gibi.
<laughs>
Ya o üç boyutlu yazıcı satın almadaki en önemli şey örnek baskısını görmek açıkçası. Çünkü cihazın sonunda elde ettiğiniz şey somut bir şey. O somut bir şeyi görüp bakmak en mantıklısı.
Fikir için evet doğru.
Aynen. Yani internetten domates, sebze, meyve almakla gidip pazardan seçmek gibi belki diyebilirim. <laughs> Belki de o kadar da değil tabii.
Şimdi bir üst katımız daha var değil mi?
Evet, evet.
O zaman oraya gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Bir maskotumuz da var galiba değil mi?
Ha, evet, onun adı X.
Aa, X.
<laughs> Her gün şirkete geliyordu. Sonra artık çıkmamaya başladı. <laughs> Onun yeri burası oldu. O yüzden adını X koyduk. Bir tane de yavru kedimiz vardı. Onun adını X-Lite koymuştuk. Onu sahiplendirdik. <laughs> Ee, X bizde hala birlikte devam ediyor.
X-Lite. Bu arada X-Lite falan da kendi yazıcınız aslında değil mi?
Evet, evet.
Bilmeyenler varsa şimdi oradan söyleyelim.
Evet, X-Lite de bizim modellerimizden biri.
Ar-Ge diyoruz, girme diyoruz vesaire ama biz bu sefer bir şey yapacağız.
Evet, şimdi girebiliriz. Genelde çok çok yoğun oluyoruz.
Torpilliyiz.
O yüzden sürekli gir çıklarda odaklar dağılabiliyor. O yüzden biraz açıkçası böyle sessiz bir alan elde etmeye çalışıyoruz kendi adımıza. Burası Zaxe'nin Ar-Ge bölümü.
Evet, senin de en çok vakit geçirdiğin yer burası galiba değil mi?
Evet, ben Ar-Ge'de tamamen vakit geçiriyorum. Ürünlerin işte nasıl olması gerektiği, tasarım dilleri vesaire gibi noktaları bütün ekip olarak burada birlikte tartışıyoruz. Genelde biz bir ürün yaparken sadece Ar-Ge olarak değil ama bütün şirket olarak buna katkı sunuyoruz. Az önce üretimde gördüğünüz arkadaşlar, satışta gördüğünüz, pazarlamada gördüğünüz herkesle fikir alışverişi yapıyoruz. Müşterilerimize gidiyoruz, soruyoruz ve onun sonucunda en uygun, en iyi ürünü çıkarmak için çalışıyoruz. Burası biraz problemin yaratıldığı ve çözüldüğü yer diyebilirim yani.
Arada problemler yaratılıyor değil mi aslında?
Evet. Bizim burada birçok farklı marka yazıcımız da var. Yani rakiplerle kendimiz de kıyaslamaya çalışıyoruz bir taraftan. O çok önemli çünkü. Ar-Ge bölümünde makine mühendisi arkadaşlarımız var, elektronik mühendisi arkadaşlarımız var, endüstriyel tasarımcı arkadaşlarımız ve yazılım mühendisi arkadaşlarımız var. Biz cihazın başta da söylediğim gibi tüm yazılımı, donanımı, tasarımı ve her şeyini burada geliştiriyoruz. Sonrasında üçüncü, ikinci parti üreticilerimize gönderip aşağıda da toplayarak üretiyoruz. İki arkadaşımız makine mühendisi. Onlar cihazın tüm analizlerini, teknik detaylarını ve üretim çizimlerini hazırlıyorlar. Biz ürünleri tamamen Birçok teste tabi tutarak, yani analize tabi tutarak daha doğrusu e, o şekilde üretmeyi tercih ediyoruz. E, dikkat, onun yeri orası. <laughs> E, burada endüstriyel tasarım bölümümüz var. İki kişi ama bir arkadaşımız izinde. Burada da ürünü tamamen e, tasarımını hayata geçiriyoruz. Tabii bunu yaparken günlerce eskizler çiziliyor, konuşuyoruz, nasıl yapalım, müşteriye gidiyoruz. Tasarım algısını belirlemeye çalışıyoruz. Çok yoğun bir şekilde ona çalışıyoruz. Burası da elektroniğin kalbi aslında. Şu anda özellikle sertifikasyon süreçleri için bu yakında çıkacak bir yazıcımız. E M C testleri ve işte elektromanyetik şeylerine bakılıyor burada. Ve tüm anakartın tasarlandığı işte bölümlerden bir tanesi. Az önce bahsetmiştim, şu bizim kartımızdı. Bu da bizim geliştirdiğimiz test istasyonumuz. Aşağıdaki teknisyen arkadaşlarımız bunu monte ettiklerinde bu şekilde tüm fonksiyonları test ediyor.
Vay.
Ondan sonrasında da bize bir bu anakartın düzgün çalıştığına dair de bilgi veriyor. Hasan Bey satın almadan bir, bir şey satın alacağı zaman hemen yanında <laughs> Hasan Bey'i görebilirsiniz.
Şurada senin odan da var.
Evet, benim odam çok karışık.
Orada bir yatak vardı ama artık yok.
Onu kaldırdım çünkü şey, böyle herkes beni sürekli şirkette yatıyor gibi düşünüyor. <laughs> Tabii ki burada çok geç saatlere kadar vakit geçiriyoruz. Artık eve gidip uyuyoruz. Şirkette kalmıyoruz. Ama genelde biz on ikide, birde, ikide falan çıkıyoruz buradan. O şey, yani ben özellikle öyle çalışıyorum. Çünkü gün içerisinde sürekli operasyonlarda koşturuyorsunuz. Cihazla baş başa kalacak vakit bulamıyorum. <laughs> O da gece benim için en uygun vakit oluyor.
Bir de son olarak şu çiftliği görelim, farmı görelim.
Evet, okey, farm'a gidelim.
Orası da çünkü çok eğlenceli.
Tamamdır. Burası bizim üç boyutlu yazıcılarımızın aslında çok yoğun anlamda test ettiğimiz alanlardan bir tanesi. Yeni modellerimiz yavaş yavaş buraya geliyor. Eski modellerimiz de artık yerini değiştiriyorlar. Çünkü biz yeni ürettiğimiz modelleri burada aşınma ve zorlanma testlerine tabi tutmamız gerekiyor. Yazıcılarımız yirmi dört saat neredeyse hiç durmadan çalışıyorlar. Bu sayede de biz bir yazıcının ömrünü, işte nozzle'ı ne kadar sürede tıkanabiliyor, ne oluyor, baskı kablolarında problem olabiliyor mu, tabladaki aşınmalar, deformasyonlar nasıl oluyor? Müşteri daha ona ulaşmadan biz onu yakalamış oluyoruz. Ee, ve o yüzden de burası bizim için çok önemli. Şimdi burada yeni bir yapılanma yapıyoruz. Biraz cihaz sayısını daha da arttıracağız. Biraz pre-order çok fazlaydı, onlara yetişmeye çalıştık. Şimdi de artık biraz şirketin içine cihaz <laughs> koymamız lazım.
Şurada en yeni modeller var. Çok iyi gidiyor galiba, değil mi?
Evet. Ee, çok yani gerçekten güzel bir ilgi var.
Çok ilgi var. <laughs>
Açıkçası çok memnunuz. Ee, neredeyse iki buçuk yıl boyunca gece gündüz demeden bütün ekip çalıştık. Ee, Bayağı zor işler başardığımızı düşünüyoruz. Çünkü sıfırdan bir yazılım mimarisi tasarladık ve sıfırdan bir e, mekanik mimarisi, sıfırdan bir elektronik mimarisi üzerine ve en önemlisi de tasarımı tamamen değiştirerek bir açıkçası bir yolculuk yaptık. Ve günün sonunda geldiğimiz sonuç oldukça güzel. Ee, en son geçtiğimiz aylarda e, tasarım ödülü aldık Design Turkey'den. O da bizim için artık güzel bir e, ödül oldu açıkçası. Emeklerimizin karşılığını aldık diye. Ama tabii en büyük karşılık müşterilerin iyi tepkileri oluyor. E, o da bütün ödüllerden daha keyifli oluyor açıkçası.
Evet, çok güzel bir tur yaptık Baki. Teşekkür ederim sana.
Ayağına sağlık tekrar. Çok teşekkürler.
Şimdi ilerleyen zamanda farklı bir şeyler de yapabiliriz. Özellikle bu yeni üç boyutlu yazıcılarla ilgili merak ettikleriniz olursa hem Zaxe ile ilgili bir soru cevap da yapmamızı isterseniz mesela öyle bir şey de yapabiliriz. Şimdi aklıma geldi aslında.
Nasıl istersen.
Sonuçta sen bu şirketin kurucususun.
Evet, yani öyle.
Yani çok uzun bir yoldan geliyorsun. Hatta senin okuduğun bölüm de tam pek alakası olan da bir bölüm değil galiba, değil mi?
<laughs> Vallahi onu söylemeye korkuyorum. İnsanlar okulunu bırakacak ondan sonra benim yüzümden ama
Ya tabii tavsiye ettiğimiz bir şey değil ama orada şeyden dolayı insanlar hemen böyle bir üç boyutlu yazıcı. Ben de mesela tasarımlar yapıyorum kendimce. Direkt abi ne mühendisliğinden mezunsun falan deniyor ama halbuki bununla pek alakası yok bu işin galiba.
E, şöyle, biz ne yapmak istediğimizi biliyorduk. Çok doğru mühendislerle birlikte bu işi yapıyoruz. Yani bütün işi benim yaptığım gibi söylemek çok yanlış olur.
Tabii tabii evet.
Fikri sadece biz bulduk. Bir yere kadar evrilttik. Ondan sonra da Türkiye'de çok iyi mühendislerle birlikte çalışarak bu noktaya kadar getirdik. Benim mesleğim tabii çok farklı. Ben genetik mezunuyum. Ama mekaniğe ve elektroniğe olan ilgim beni buraya sürükledi.
O zaman çok teşekkür ederim tekrardan.
Çok sağ ol. Ayağına sağlık tekrar.
İzlediğiniz için de teşekkürler. Başka bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.